Tam adamını buldun. Dünya fani, ölüm anidir.
Kolay gelsin. Burada neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Biz burada ikinci el satıyoruz. Hem geri dönüşümde katkıda bulunuyoruz hem de insanların ihtiyaçlarını gideriyoruz. Düşük gelirliler ya da hiç fark etmiyor. Gelir de fark etmiyor. Burası bir zevk meselesi. O şekilde devam ediyoruz. Her salı ve çarşamba buradayız.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Ben 10 yıldır bu işi yapıyorum. 10 yıldır.
Peki neler neler satıyorsunuz?
Ben çamaşırcıyım. Ufak tefek de yanında ayakkabı ya da herhangi başka bir şey olursa satıyorum.
Peki talep nasıl?
Talep çok iyi. Talep çok iyi.
İşleriniz iyi o zaman.
Yani tabii ki yerine göre bazen iyi bazen kötü ama gene de çok şükür. Onda sorun yok ama insanların ihtiyaçlarını çok iyi karşılıyor burası. Orası güzel yani, o yönden çok iyi.
Her bütçeye hitap ediyor mu?
Her bütçeye hitap ediyor. Her aradığınızı burada bulabiliyorsunuz. Bir pazar bulamazsanız bir pazar muhakkak buluyorsunuz zaten.
Hafta çok durgundu. Ama geçen hafta güzeldi. Bazen böyle değişiyor işte. Ama çok şükür iyiyiz yani.
Neler satıyorsunuz?
Vallahi her türlü şey var bizde. Ağırlıklı antika, böyle eski şeyler. Yani çok böyle bulunamayan, nadir bulunan şeyler veriyoruz. Güzel yani işimiz de bu hafta biraz durgundu.
Sebebi neydi sizce?
Vallahi bilmiyorum artık bu hafta niye böyle oldu. Bazen oluyor ama. İnsanlar bazen böyle çok ilgi göstermiyor. O yüzden bu hafta biraz düşük oldu.
Ne zamandan beri burada tezgah açıyorsunuz?
Ben 3 haftadır. 3 haftadır buradayım.
Peki nereden geliyorsunuz?
Buradayım Aksaray'dan, evet.
İşlerimiz çok şükür Allah'a iyi, fena değil.
Aksaraylı vatandaşların talebi nasıl bu pazara?
Valla Aksaraylı vatandaşların talebi yoğun. Yani oluyor, ihtiyaç sahipleri gelip ihtiyaçlarını görüp gidiyor.
Neler satıyorsunuz siz?
Ben antikacıyım, antika üzerine benimki. Yani gördüğümüz gibi her şey var.
Ne zamandan beri bu pazara geliyorsunuz?
Bu pazar kurulduğundan beri kurucusuyuz.
Kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı 1,5 yıl oldu. Pandemiden sonra, öyle diyelim. Pandemiden önce salı pazarının orada kuş pazarı dediğimiz o yerdeydik. Pandemiden sonra Vali Bey burayı bize tahsis etti, buradayız.
Seviyorsunuz burayı.
Burayı seviyorum tabii. İşimi seviyorum.
Ha bu ürünler nereden geliyor? Şahıslardan geliyor. Şahıslardan geliyor. Yani ihtiyaç fazlasını getiriyorlar. Burada biz alıyoruz ya da bizimle beraber onlar da satıyor. Genelde dışarıdan, İstanbul'dan falan geliyor. Ya çoğunluğu buradan gelen de zaten yani şahıs evinde ihtiyaç fazlası var. Bize getiriyor, biz değerlendiriyoruz.
Peki kurucularındanız dediniz. Nasıl bu fikire doğdu sizde?
Şimdi aslında bu bizim yaptığımız iş yani geri dönüşüm. Yani bu zaten dünyanın her ülkesinde mevcut. Türkiye'nin de her ilinde mevcuttu. Sonra bizim Aksaray'da da başladı. Biz aşağı yukarı pandemiden sonra başladık. Mesela Konya, Nevşehir, diğer iller çok önceden. İstanbul'un her semtinde var. Bit pazarı diye adlandırılıyor. Ucuzluk pazarı. Yani her ihtiyacı olan ihtiyacını buradan gelip karşılıyor.